Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bol malzemeli krep yapıyoruz. Bir buçuk su bardağı süt, bir su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz. Hepsini beraber karıştırıyoruz homojen olana kadar. Üzerine bir tane yumurta, yumurtayla beraber karıştırıyoruz. Bir tutam maydanoz, küçük bir kase peynir, küçük bir kase sucuk, hepsini beraber karıştırıyoruz. Tavamıza bir yemek kaşığı sıvı yağ, tavamızın her yerini yağlıyoruz. Bir kepçe hamurdan alıyoruz. Tavamızın etrafına hamuru düzeltiyoruz. Krebimizi alt üst çeviriyoruz. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Krebimizi servis tabağına alıyoruz. Yöresel Lezzet elli beşe abone olur musunuz? Beğendi yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kreplerimiz hazır. Afiyet olsun.